Neriman! Aç lan kapıyı! Aç kapıyı Neriman! Saydırtma bana, aç! Aç diyorum! Aç şu kapıyı! Neriman! Neriman aç lan kapıyı! Neriman! Kime diyorum bak? Aç şu kapıyı! Neriman!
Suat aç şu telefonu.
Aç şu kapıyı!
Suat! Suat!
Bak
Suat kızım yetişin, kapıda biri var.
Dayan teyzem, dayan, geliyoruz. Hüsnü. Açma kapıyı teyzem. Hüsnü kalk. Pencerelerden uzak dur teyzem.
Ne?
Hüsnü!
Ne be?
Kalk ya!
Ne? Ha Sinan, ne taraftasınız? Yetişin oğlum. Bizim Nazike'nin evini silahlı adamlar basmış. Ha, neredeydi bu ev adresi?
Çizmeci Sokak yirmi üç numara.
Ha, Çizmeci Sokak yirmi üç numara. Kanlıca. Böyle Mihrabat'tan çıkarken acele edin, tamam mı oğlum, hadi.
Hüsnü, dikkatli ol anacığım, tamam mı? Çelik yelek var mı arabada? Heh?
Yok Suat, yok. Öleceğim, kurtulacağım.
Ay!
Tamam mı?
Allah korusun Hüsnücüğüm.
Gelme peşimden Suat. Sen nereye geliyorsun ya? Yürü git evine.
Ha, hadi.
Hadi git, tamam git.
Hadi. İyi haberle inşallah.
Tövbe, tövbe.
İyi haberle.
Erkan bas oğlum, adam silahlı kapıda, hadi oğlum ya.
Yola çık abi, beş dakikada oradayız.
Arkadaşlar ister misiniz Nazike sahte alarm vermiş olsun Hüsnü abiye?
Yok ya, yapmaz artık o kadarını da herhalde.
Yaparsa da Hüsnü abi artık içeride bakarız. Allah canımı alsın, bu defa kesin öldürür Nazike'yi.
Neriman yakarım ulan, aç kapıyı. Bu evi seninle birlikte yakarım cayır cayır, aç kapıyı. Neriman aç diyorum lan, aç. Çık lan dışarı. Aç şu kapıyı.
At o silahı polis.
Yaklaşma lan. Uzak dur, sıkarım valla.
At silahını. Kal orada. Kal kal kal, at silahını at. At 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 at.
Bırak. Bırak.
Abi tamam, teslim oldum, ateş etmeyin.
Bırak elini. Erkan.
Hep o karının yüzünden abi. Neriman'ın yüzünden abi.
Konuşma lan, konuşma, yürü yürü yürü.
Haber verdim merkeze.
Evet,
Polise bir yanlışımız olmaz abi.
Kafan mı güzel lan senin, bir şey mi içtin?
E, yok abi. Yaktın beni Neriman.
Hüsnücüğüm, Allah tuttuğunu altın etsin. Allah ne muradın varsa versin.
Allah benim muradımı vermiyor ki Nazike. Allah beni sevmiyor. Sevse seni vermezdi bana. Gir içeri, gir.
Deme öyle, deme Hüsnü,
gir, gir içeri.
Tamam Nazike, Nazike teyzeciğim, Nazike teyzeciğim tamam
deme öyle.
Gir.
hadi sen gel içeri artık.
Tamam, hadi, tamam.
tamam, gel hadi.
Abi kuru sıkı bu. Kendini zorla öldürtecek salak.
Hayret.
Abi adam Neriman diye sayıklıyor. Var bu evde bir sakatlık.
Çok da soğuk ya.
Kimden bu Neriman?
Bize mal satar abi. Kıyak karıdır. Arada başka ihtiyaçlarımızı da görür.
Öyle mi? Güzel. Bekle sen burada. Bütün ihtiyaçlarını göreceğim ben senin az sonra. Şu ev sahibini mi bulayım? Sen evinin ne mal olduğunu bilmiyor musun kardeşim? Utanmıyor musun millete kakalamaya?
Kimseye bir şey kakalamadım komiserim. Geldiler, beğendiler, tuttular.
Bu ev esrar tekkesi abi. Her yerinde buram buram esrar kokusu.
Buyur. Buyur bakalım. Buna ne diyeceksin? Ee... Hiç mi fark etmediniz kokuyu Nazike?
Ettik ama kapalı ev dedi bu adam. Havalanınca geçer dedi. Ay ne bileyim ben. Tövbe tövbe, esrar içmişliği mi var benim?
Doğru söylüyor abi. Ne bilsin kadıncağız.
Hüsnü, beni esrarkeşlerin kucağına atmayacaksın değil mi? Hüsnü bırakma beni ne olur. Hüsnü.
Ay
Donduk anne ya.
Ulan insan ev diye bula bula bir esrar yuvasını mı bulur ya? Uğursuz Nazike. Torbacı Nazike.
Yavaş yavaş. Onun içinde kırılacaklar var, yavaş. Yavaş.
Bir karışma teyzem.
Ne günah işledik biz böyle.
Sus sus kızım, duyacak, çok ayıp.
Tamam
Dikkatli ol, tamam. Söyleniyor değil mi? Söylenir tabii.
Yok, yok.
Keyfi kaçtı kepçenin.
Oğlum yardımcı ol, yardımcı ol.
Aman abi,
Kırılacaklar var onun içinde.
Kafanda kıracağım bunu senin, kafanda.
Teyzem hadi sen gir. Gir içeri gel. Gel yorulma.
Gireceğim, gireceğim.
Yorulma.
Ay, evladım Yavaş.
teyze.
Tamam teyzeciğim.
yavaş. Eşya taşınırken başında da Ay ama.
Şuna bak ya, şuna bak ya.
Çocuğum hiç yakışmıyor eline senin de.
Çingene gibiyiz ya.
Bu kızın eline hiçbir şey yakışmıyor şekerim. Hadi.
Hadi sen gel teyzem.
Nerede öbürü? Başka var mı bir şey?
Yavaş, yavaş.
Allah'ım ya Rabbim ya. Of.
Bir şey var mı? Gel Erkan bak bakayım.
Ya kadına bak ya, resmen hamam muamelesi çekti bize ya.
Eline yakışmıyor dedi ya.
Abi bu adam bu kadını çekiyor ya, cennete gider yemin ederim ha.
Al. Ay yandım.
Aman, aman dikkat.
Evet.
Onun içinde kırılacaklar var, yavaş. Ha. Erkancığım dikkatli ol çocuğum.
Tamam ablacığım, ben de merak etmeyin.
Hadi.
Ya her şeyde mi kırılacak bir şey var?
Yavaş, yavaş.
Erkan oğlum indir aşağı onu. Tekerlekli
Hadi sağ olun var olun, elinize sağlık.
Çek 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 çekerek götür şunu.
Ha.
Sağ olun.
Ay tekerlekleri kırık onun ama böyle olmaz ki. Aa.
Ya Allah razı olsun arkadaşlar. Ne, diyeyim bilemiyorum ya.
Demek abi?
Kusura bakmayın ya ne olur.
Olur mu abi ya?
Olur abi.
Lütfen.
Şey ya.
<laughs> Bunun geyiği yeter de artar bize abicim, değil mi arkadaşlar? <laughs> Ne oldu ya? Niye öyle bakıyorsunuz?
Yürü Lale yürü yürü yürü.
Hadi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz görüşürüz.
Allah sana sabır versin abi.
Hadi görüşürüz kardeşim, sağ olasın.
Allah iyiliğini versin Nazike. Ne diyeyim ben sana? Allah iyiliğini versin.
Heh. Ah. Ah. Heh. Ay! İnsanın kendi evi gibi yok değil mi Suat?
Hadi geçmiş olsun teyzem.
Sağ ol Suat'cığım. Ha kepçe, sen de tuvalete kalkarken şu aralığın ışığını açık bırakma. Uykum kaçıyor sonra. Aa, haydi Allah rahatlık versin.
Sana da teyzem.
Ay evime kavuştum. Oh!
Hadi iyi geceler teyze.
Allah rahatlık versin. Oh!
Duydun değil mi Suat? Duydun. Kendi evim dedi. Gözümün içine baka baka kendi evim dedi.
Lafın gelişi de de öyle Hüsnü'cüm, aldırma sen ona.
Bu kadın bana yakında tahliye davası da açar. Beni kendi evimden çıkarmaya çalışır.
Ay. Hüsnü.
Ne?
Yeni bir gecelik daha aldım şurada. Görmek ister misin?
Hayır Suat. Hayır, hayır.
Şurada.
Hayır, görmek istemiyorum Suat. Bu kadın ilişkimizi de bitirdi bizim. Hayır, hayır!